Müsaade eder misiniz?
Gel bir resim çektirelim. Gel. Gel.
Evet. Buradayım efendim.
Efendim buradayız. Buyurun Sayın
Bakanım hoş geldin.
Aç abi. Aç aç aç.
Başbakanlığında görüştüm. Devirde diye çıktım.
Abi açalım.
Beni davet
Ne yapıyorsun köyde?
Hayvancılıkla uğraşıyorum bak.
Kaç tane? Teşekkür ederim.
150 tane.
Biz
yetim büyüdük, öksüz büyüdük. Bu devlet bize sahip çıktı. Allah razı olsun.
Müsaade eder misiniz?
Gel bir resim çektirelim. Gel. Gel.
Evet. Buradayım efendim.
Efendim buradayız.
Efendim buradayım. Çekiyorum. Amca buradayım. Osman amca buradayım.
Yaş kaç oldu Osman? Geç abi.
Osman amcanın hocanın yaptırdığı okulda ben öğretmenlik yaptım. Almanca dersi verdim. Dünyada Türkiye'de 40 şehirde memleketimize döndük. Evet.